Herkese merhabalar. Hong Kong'daki ikinci günümüz. Bizim kaldığımız otel şu karşı taraftaki otellerden bir tanesi. Öyle köprüyü geçtik, taksiyle geldik. Buranın çok ünlü bir meydanı var. Bu ünlülük Bruce Lee'den geliyor. Bruce Lee'nin heykelinin ve el izinin olduğu yer Jackie Chan'la birlikte. O yüzden Sertan, Ali ve ben burayı görmeye geldik. Şimdi bir iki tane örnek bir şey göstereceğim. Bence güzel bir fikir. Ülkeye mal olmuş ünlü şahsiyetlerin yani bu şekilde yapılmaları bence çok güzel olmuş. Şimdi size göstereceğim. Siz de anlayacaksınız. İnsanlar akın akın buralara geliyorlar. Evet, şöyle gidelim. Mesela Hong Kong'a mal olmuş ünlü, ünlü isimlerin hem el izi var hem de yan tarafında da resimleri var. Evet, bir tane örnek göstereceğim. Bugün buradaki beşinci günümüz. Macao ve Hong Kong'daki topladığınızda. Bugün güneş kendini gösterdi. Hep kapalıydı ve hava inanılmaz sıcak. Mesela bir tanesini örnek vereyim. Bu kim? mister Lu Duin diye birisi. Şöyle kabartmalı, gümüş üzerine hayatını yazmışlar. Böyle boylu boyunca bunlardan var. Bir de onun, onun yanında bir tane şey var. E, el izi var. Bu da mister Tu Det Wah diye birisinin. Evet, şunu da bir çekeyim şöyle. Bu da normalde. Yani bir hayat hikayesi var birinin. Bir diğer tarafta da böyle el izleri var. Böyle boylu boyunca uzanıyor. Yani düşün, yaptıkları bu aksiyonla bir sürü insanı buraya çekebilmeyi başarmışlar. Biz sırf Bruce, Bruce Lee'nin ve Jackie Chan'in el izini görmek için buraya geldik. Hafif güneş çıktı ama bu nasıl bir güneş ya? Acayip yakıyor. Bir de nem, nem de var. Yani şu anda Kıbrıs'ın şu an zannedersem bir kırk derecesi falandır. Baktığınızda hava biraz şey kapalı ama.
Benim mesela dizaynla pek işim yok. Yani bizim İstanbul'un binaları. Yani. Ama tarihi ve böyle doğal yapılar çok hoşuma gidiyor benim. Özellikle tarihi olunca ilgi alanım. Evet, şurada Jackie Chan'ı de, Jackie Chan diyorum, Bruce Lee'yi de çekelim. Ondan sonra şeye gideceğiz. Jackie Chan'in bulunduğu yere gidip oraya çekeceğiz. Evet. Biraz önce geldik, burayı gördük, gezdik, fotoğraflarımızı çekildik. Evet. Şöyle. Hong Kong'a mal olmuş bir isim. Bruce Lee. Bizim kuşak Bruce Lee'yi çok iyi bilir. Yeni kuşağı bilmem ama. Evet. Oradan çıktık. Gezimize ileriye doğru devam edeceğiz çünkü Jackie Chan'i bulacağız. Evet, sahil böyle boylu boyunca uzanıyor. Bayağı da uzun mesafe. Yosun kokusu tam İstanbul'u andırıyor vallahi. Güzel bir yosun kokusu. Kıbrıs'ta olmayan bir koku. Çünkü Kıbrıs'ta yosun yok. Deniz aşırı tuzlu olduğu için olmuyor. Ama burada yürürken bayağı bir yosun kokusu geliyor.
Без проблем. Вот здесь, да?
Valla ileriye doğru gidiyoruz ama uzaklaşmış olma ihtimalimiz var mı? Sanki var gibi. Zaten Sertan'la Ali'yi de kaybettik. Evet. Dediğim gibi herkese iyi bir gün olsun. Gelip görülecek yerler arasında Hong Kong'u da katmış olduk Makao'dan sonra. Evet, meydanda karşılaştığımız, Hong Kong meydanında karşılaştığımız Bruce Lee'nin babası. Ya kadın da eşi, eşi de burada bırakmıyor ki adam bir spor yapsın yani. Maşallah. Abla da burada önünde durdu böyle <laughs> yandaki kaçsın diye elinden geleni yapıyor. Ya bir çekil, bir çekil abla, bir çekil yani. Bir sorusu var ya, dalmışın gitmişsin.
啊，影完就笑死後命，阿姨咩影完就笑喎。No 啊！
Evet, başka bir dans eden bir grup var. Biraz önce dans ediyorlardı. Kamerayı tutan kimse işte starta basmayı unutmuş. Kadını parçalayacaklardı vallahi. Şimdi tekrar tekrar çekecekler. Evet, bir, iki, üç, başla. Evet, Hong Kong meydanı. Bruce Lee'nin olduğu, heykelin olduğu meydandan herkese selamlar. Evet, bu sefer bastılar herhalde. Bak bu sefer başardılar, tamamdır. <laughs> Evet, Hong Kong'da bir alt geçitteyiz. Şu renklerin güzelliğine bak. Sarı lacivert tüneli buldum. Buradan Fenerbahçe'ye, Şükrü Saracoğlu'na çıkacağız. Şu renklere bakın ya. Vallahi Fenerbahçe'nin tünelini buldum. Sevgili Ali Koç. Vallahi renklerin güzelliğine bak. Bence en güzel eser burası oldu. Navigasyondan bir yeri bulmaya çalışıyoruz ama nereyi bulmaya çalışıyoruz? Bir alışveriş merkezine. Herkes sağa gidiyor, biz sola gidiyoruz. Evet. Vallahi tünel muazzam güzel bir tünel. Sarı lacivert. Evet. Hong Kong merkezde bir tane camiyle karşılaştık.
Ne oldu ya? Milyon mu kazandı? Ne oldu? Milyon mu kazandı?
Resmen insan seli. Oo. Taksim Meydan diyecektim ama Taksim Meydan nerede? Böyle ağaçlar maaşlar. Evet, Hong Kong merkezde şehir turuna devam ediyoruz. Evet, caminin oradaki yolda yürüyüşümüz devam ediyor. Herkes alışverişini yapıyor bir yandan da. Şurada çok güzel bir merdiven var, rengarenk. Orayı çekeceğiz. <clears throat> Çok güzel ya çizgi film karakterlerinden.